Şimdi bir kere yaş olarak da bakmak lazım. Öncelikle Liverpool bırakacak mı? Liverpool bırakmıyorsa zaten Alisson'u alamaz. Yani mental olarak da ikna edemez. İkinci durum, Taffarel burada elbette ki çok büyük bir faktör. Yani Brezilyalılar için bir e, fenomen. E, ayrıca da kale, Brezilyalı kaleciler için top noktası. Yani herkesin dinlediği, herkesin gözünün çevrildiği bir efsane. O yüzden Galatasaray'ın onunla iletişimi her zaman çok kuvvetlidir. Ama diğer yandan baktığında ben burada sadece yaş e, durumunu göz önüne getiririm. Galatasaray burada yıllık ücret oldu da Alisson'u Liverpool bırakıyor. Yıllık ücret olarak çok yüksek bir ücret verip otuz iki yaşındaki bir kaleciyi almak mı, yoksa bonservis verip biraz daha Muslera'yı aldığın yaşlarda, gerekirse yirmi altı yirmi yedili yaşlarda bir e, kaleciyi almak. Çünkü her sene kaleci değiştirdiğin, iki senede üç senede kaleci değiştirdiğin ortam gerçekten genelde zararlı çıkarsın. O yüzden e, burada bak Pena'nın ismi geçiyor. Trabzonsporlu Uğurcan'ın da ismi geçiyor. Bunlara yöneldiğin zaman bence Alisson'a göre, elbette ki Alisson çok büyük bir isim ama diğer tarafta uzun vadeli bir plan yapmış olursun. Sanki Galatasaray bu tarafa doğru gideceği bir sürece giriyor. Alisson boşa çıkmadıkça Galatasaray daha genç, bonservis verip alabileceği daha uzun vadeli bir isme yönelecek gibi gözüküyor.
Hazır siz böyle bir isimden bahsetmişken ben de o zaman Berke Özer'i sormuş olayım. Çünkü Berke de yine Galatasaray'ın e, kale noktasında gündeme gelen isimlerden bir tanesi. Genç ve e, yetiştirilmek üzere ve Galatasaray'da uzun yıllar oynayabilecek bir futbolcu konumunda. Çünkü Uğurcan Çakır'ı bırakma noktasında belki Trabzonspor çok da istekli olmayabilir.
Şimdi gel seninle karşılıklı fikir alışverişi yapalım. Sevgili izleyenler de yorum yazarsa bu konuda sevinirim. Hani bilgimizi genişletelim. Şimdi Berke bir kere milli takımın birinci kalecisi değil. İkinci kalecisi de değil. Üçüncü kalecisi de değil. Ben Galatasaray'ın böyle bir isme gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Muslera geldiğinde Lazio'nun birinci kalecisi, Uruguay milli takımının yıllarca zaten birinci kalecisi. Şimdi Berke genç bir isim evet, ama Galatasaray Berke'yi alıp işte misal vereyim sana, Alisson'u aldın, yanına da Berke'yi koydun. İşte iki sene Alisson gitti, sonra Berke'ye geçtin. Olabilir bir planlama. Ama tuttun Berke'yi birinci kaleci olarak aldın. En ufak bir problemde herkes ya bu zaten Fenerbahçeliydi der. Bir kere Galatasaray Berke ile, Berke ile çok sıcak. Ben öyle ya da böyle alacaklarını düşünüyorum ama birinci kaleci olarak ona gitmek e, büyük bir risktir. Bunu bir kere söyleyelim. Çünkü Galatasaray gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'ne şampiyon olursa bu sezon direkt katılacak. Direkt sert bir ortamla başlayacak. Avrupa'da yıllardır gelen başarısızlıklar, bunca ligdeki başarıya ve kadrolara rağmen Galatasaray taraftarını e, kızdırıyor, küstürüyor ve tepkileri ikiye üçe katlıyor. Yani olmaması gereken tepkiler bile normalde ikiye üçe katlıyor. O yüzden Berke büyük bir risktir. Ben o yüzden bu transferin birinci kaleci olarak çok doğru olmadığını düşünüyorum. Elbette ki teknik heyet ne der, yönetim ne der ona bir şey diyemeyiz. Ama yeni bir kaleci altına Berke olabilir. Ha, Uğurcan konusu bence farklı. Uğurcan direkt aldığınız gibi birinci kaleci olarak, eğer öyle bir ihtimal olursa birinci kaleci olarak koyabilirsiniz. Ama orada Trabzonspor yönetimiyle hep Galatasaray'la adı alınıyor Uğurcan'ın ama e, birincisi çok iyi iletişim kurmanız lazım ve çok yüksek bir bonservis vermeniz lazım. Yani Avrupa'daki üst düzey bir kaleciyi alır gibi Uğurcan'a bonservis vermeniz gerekiyor. Bu e, Trabzonspor Galatasaray değil, Süper Lig'den bir kaleciyi büyük takımdan almak üzere bakıyorum. O da e, yapılabilir mi, yapılır mı onu bilmiyorum. Yani yoksa Uğurcan'ı ben yirmi milyon eurodan aşağı alacağınızı düşünmüyorum.
Peki yine başlığımızda da bulunan ve Galatasaray'ın transfer dönemlerinde hiç gündeminden düşmeyen bir isim var, İlkay Gündoğan. Ee, onun da yaşı ilerliyor aslında, biz her transfer sezonunda konuşuyoruz ama, e, biz konuştukça zaman da akıp gidiyor. Ee, onun da sözleşmesi bitecek Manchester City ile ve bedelsiz bir şekilde aslında Galatasaray bir artı bir yıllık sözleşme önerisi, e, de bulunmak istiyor. Tabii ki, e, İlkay Gündoğan'ı konuşmaya devam ediyoruz ama bu noktada o sene bu sene mi? Onu da ben size sormuş olayım.
Şimdi İlkay gerçekten büyük bir profil ve şöyle hani e, cafcaflı bir yıldız değil. İşini yaparak yıldız olan, işini yaparak futbolculuğunda kendini gösteren bir isim. E, Manchester City'ye geri dönmesi de zaten bunun göstergesi. Yani City'den gideceksin Barcelona'ya, sonra City'ye geri döneceksin. Bunlar büyük futbolcuların işi. Ama Galatasaray'da mesela Mertens yerine e, İlkay mı? Bence değil. Yani İlkay'ı alırsın, altı oynat, sekiz oynat, gayet seni iki sene götürür dediğim bir artı bir kontrat. Ama on numarada İlkay olur mu Galatasaray'a? O e, bence zor. Ha, çift forvetli bir düzene geçersin. Farklı bir oyun planıyla belki hani on numara değil de iki tane altı sekiz kullanırsın, denenebilir ama Mertens yerine İlkay bence çok doğru bir e, hedef olmaz. İşin ikinci boyutu, İlkay bir kere bu saatten sonra Türkiye'ye dönecekse, yani Galatasaray'a e, bayağı bir maliyetini azaltması gerekiyor. Yani Manchester'da ve Barcelona'da aldığı paralar gerçekten üst düzeyde. E bir de vergilerini düştüğü zaman bile iyi para kazanan İlkay'a e, burada hani o paralar on milyon eurolar verilemez. Ona göre bir maliyet çıkar ama ben bu işler için daha çok erken olduğunu düşünüyorum. İlkay bir kenara ayıralım. İlkay'la şimdiden görüşüp anlaşabilirsiniz. Zaten öyle de yapmanız lazım ama e, başta Mertens, başta Muslera'nın ayrılığı, e, sonrasına bak Osimhen gidiyor. Yani o paralara Osimhen'i burada tutmak mümkün değil. Zaten Manchester mı Chelsea mi diye şu anda konuşmalarda başladı. E, devamında Icardi'nin nasıl döneceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani Icardi bir daha Türkiye'ye döner mi? Çocuklarının velayet davası vesaire. Form durumu, Icardi'nin dönüşü de bence soru işareti. Bir anda Icardi gitti dersek şaşırmayalım. Çok kritik. Galatasaray'ın omurgası diyeceğimiz yere Galatasaray'ın üç dört tane transfer yapması lazım ve hiçbirinde de hata yapma lüksü yok. Galatasaray'ın iki senedir yaptığı transferlerin büyük çoğunluğunda problem var zaten. Osimhen'i bunun dışında bırakıyorum. Osimhen'i siz transfer etmediniz. Osimhen geldi. O başka bir şey ama bu sefer hata yapma lüksünün olmadığı bir döneme giriyorsun. O yüzden yönetim Alisson İlkay mı bilmem ama o bölgelere aldığı isimlerle hem kafalardaki soru işaretlerini bitirmesi lazım erkenden, hem de maliyet olarak da mantıklı hamleler yapması lazım. Bu isimlerden e, Zaha'da, Ziyech'te olduğu gibi zarar edersen bir daha toparlayamayacağın yerlere geliyorlar. Oliveira'ya bile dünya para verdin gitsin diye.
Bir de son günlerde Torreira'nın ayrılığı şeklinde e, haberler var. Tabii ki Torreira'nın zaman zaman yapmış olduğu Boca Juniors e, açıklamaları da biraz bunu tetikliyor. E, son günlerde Torreira'nın ayrılığıyla alakalı haberler sizce doğruluk payı var mı? Ve Torreira'nın olası bir ayrılığında Galatasaray'ın yeni planı nasıl olur?
Torreira'nın bir kere kontratı devam ediyor ve Galatasaray iyi para kazanıyor. Yani ülkesine gittiğinde Boca'ya e, oldu da Galatasaray'ı ikna ettim, bonservis falan. E, oyuncu o paraları kimse vermiyor. Boca Juniors falan bu paraları kolay kolay çıkartamaz. O yüzden de ben e, bu yaş kategorisinde bir oyuncunun Galatasaray'ı mali olarak da hem de ortam keyifliyken öyle bırakıp gideceğini falan düşünmüyorum. Ancak Galatasaray ya tamam deyip farklı bir e, oyuncu düzenine giderse orada Torreira ile yollar ayrılır. Yoksa onun dışında ben Torreira ile ilgili böyle bir ihtimali şimdilik görmüyorum.
Peki.